Ola ki karşıma çıkaydı, oğlunu da nökerlerini de gözümü kırpmadan öldürürdüm. Obayı bastığımda nökerler ölmüştü. Bu hain oğlun da ortada yoktu.
Neredeydi bilir misin? Saklandığı ini nasıl öğrendiğimi bilmek için bana işkence ederdi.
Ne anlatır bunlar Mönke?
Yalan söylerler baba.
Daha anlatacak çok sözümüz var.
Aklımız pusadımızdan keskindir Geyhatu. Bunu sakın ha unutmayasın.
Sizi dinleyeceğim. Hayatta kalmak için sadece bir fırsatınız var.
Geyhatu, ya seni ölüme götürücü masallara inanırsın ya da seni hayatta tutucu hakikatlere. Seçim senindir.
Sen Bamsı Bey olmalısın.
He ya, şimdi gözünü dört açasın, adaletli olasın. Olasın ki ölmeden önce göreceğin son yüz ben olmayayım.
Hepsini otağda tek tek dinleyeceğim. Bana neler olduğunu en başından anlatacaklar.
Alpler!
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.